Peçe 4x4'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Yine herkesin merakla beklediği bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle yeni Volkswagen Amarok ve yeni Ford Ranger'ın karşılaştırması, kıyaslaması adı altında güzel bir video yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan lütfen takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirisel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden sizlerden bekliyor olacağız. Bugün sizlerle iki kendi aracımı buraya getirdim. Buradaki amacımız şuydu. İki markada da bildiğiniz üzere Ranger yeni T9 kodu altında olan aracında tek bir model sundu şu anda piyasaya. Wildtrak adında bir model sundu. Amarok ise 6 adet model getirdi. Bunların 3'ü 2000 motorlar arasında, 3'ü de aynı zamanda 3000 motorlar arasında. Ben elimi vicdanıma koyarak dedim ki kardeşim şimdi 2000 motorlu bir arabayla gidip de bir Aventura'yı kıyaslayamam. Yani çünkü şu var, hem burada silindir hacmi öne çıkacak, hem otomatikman bir üst kademede olduğunu düşünüyorum çünkü Aventura'nın. Bunda Wildtrak'ı kıyaslamak doğru olmayacağını düşündüğüm için bugün sizlerle Style Plus bir Amarok'la beraber Wildtrak bir Ranger'ı kıyaslayacağız. Bunlarda neler yapılabilir, artıları eksileri nelerdir, bunları konuşacağız. Birçok arkadaşım bana şu soruyu sordu. Daha doğrusu şu şekilde bana sürekli bir serzenişte bulunduğunu düşünüyorum. İki arabayı da zaten Ford üretmiyor mu? Zaten Ford değildir. Niye Amarok alayım ki? Şunu anlatayım. Burada bir yanlış bir düşünce yapısı var. Çünkü neden?
2018'de biliyorsunuz piyasaya Mercedes-Benz X-Class diye bir araç çıkardı ve bu arabayı Nissan üretiyordu İspanya'da. Yalnız çıkan araba tüm Nissan'cılara sorarsanız aynı araba gibi görülebilir ama arasında uçurum vardı. Yani burada firmanın da kattığı özelliklerin olduğunu bahsedeceğiz. Zaten videonun ileriki kısımları bunları göreceğiz. Burada bahsettiğim gibi Wildtrak modelle aynı zamanda Style Plus'ı karşılaştırıyoruz. Burada baktığımızda arkamızda iki yapılı bir araba var. Bu arabalarda özellikle şuna dikkat ettim arkadaşlar. Şu anda neler yapabiliriz onu bu arabanın üzerine koydum. Yani maksimum aftermarket ürünleriyle beraber ikili yapılı araç var. İkisinin de yürüyeni aynı olduğundan kaynaklı. İkisine de aynı yükseltme işlemini yaptım. İkisine de aynı lastik kullandım. Farklı model jant kullandım ama ETS ikisinin de aynı. İkisinin de eksi 25 ET jantları bulunuyor 17 inç olarak. Sonrasında dedim ki aftermarket'te Ranger'a neler yapılabiliyor? Aftermarket'te baktığınız zaman arkadaşlar Ranger'a şu anda yapılamayacak bir ürün yok. Neredeyse baştan aşağı yeni bir Ranger yapabiliyorsunuz. Biz de bu ürünlerden 22 kalem mesela yeni Ranger'a ürün sunabiliyoruz. Yani bunun içerisinde her şey var. Buradaki sarı olan Wildtrak'ı birazcık daha kamp odaklı, kamp temalı olarak hazırlamak istediğimizden kaynaklı arka tarafında bir kanopi kullandık. Kanopide mesela Maxliner'ın Ventura cover kanopisi. Burada çok teknolojik bir kanopi var. Bizim Abdullah'ın da tabiri gibi yıl olmuş 2023, artık elle mi açalım? Hayır, her şey otomatik açılıyor mesela bunun kabinin camları. Amarok'a gelecek olursak arkadaşlar, Amarok'ta şöyle bir sezgenişte bulunacağım. Amarok'ta aftermarket ürün şu an için daha yok. Neden yok? Dünyanın her yerinde çünkü aynı zaman diliminde çıktı Amarok. Lansmanlar aynı zaman diliminde yapıldı. Bundan kaynaklı hala ürün gelişimi devam ediyor. Yalnız baktığınız zaman uzak doğu piyasasında Amarok olmadığından kaynaklı çok fazla bir ürün beklentisine girmeyin. Bunu mutlaka söylemek istiyorum sizlere. Ben seçecek olsam yani bunu iki kıyasa ayırırım açıkçası bu iki arabada. Arabaya yapacağım şeyler kısıtlıysa, yani kafamda bir temayı kurmuşsam, yani bununla üstüne çıkmam diyorsam ona göre Amarok seçebilirim. Ama dersem ki arabayla gerçekten oynamak isterim ve gün geçtikçe yüzü eskidiği zaman bir şekilde değiştirme ihtiyacım doğabilir. Yani facelift işlemi gerçekleştirebilirim. Bu zaman da bu arkadaşın yani Ranger'ın önü çok inanılmaz açık. Donanımsal olarak artılara eksilere geleceğim. Neler var neler yok onları konuşacağız. Dediğim gibi iki arabada motor, şanzıman okey. İkisi de aynı. Burada 4Motion kullanan bir arkadaşımız var. Burada olay şu. Volkswagen zaten bir önceki kasa araçlarında da bu 4Motion'u kullanıyordu. Otomatik 4 çeker otomatik olan versiyonda araba 80 kilometreye kadar sizi 4 çeker olarak kullandırıyor. Bundan sonrasında 80 kilometreden üstte araba kendini 2 çekere düşürüyor. Yani arkadan itişe düşürüyor arkadaşlar. Burada tekerleğin güç kaybında hissettiği an 4Motion sistemi devreye giriyor ve tekrardan 4 tekerleğe aynı zamanda güç geliyor. Bu bazen kilometre bazında değişiklikler olabiliyor. Ford da buna benzer bir sistem kullanmış. 4Motion olarak adlandırılmıyor. Burada bir sistem kullanılmış. Burada da aynı şekilde 80 kilometre ile 90 kilometre arasında bir 4 çeker kullanımı var. Sonrasında 2 çekere düşürüyor. Bunları ayrı olarak iki firmada ikisinin farklı sistemler olduğunu belirtti. Güzel mi? Tabii ki çok güzel. Sadece arabayı arkadan itişli kullanmak ihtiyacında kalmıyorsunuz. 4 çeker otomatik versiyonu bence gündelik kullanım için en doğru olan seçenek arkadaşlar burada. Arabanın dış görüntüsüne bakacak olursak da bizi burada bir Amerikan görünümü, yani Amerikan pick-up'larında bir görüntü bizi karşılıyor. Çünkü Ford'un herkesin beğendiği görüntüsü buydu. Yalnız burada şunu demek istiyorum ki burada da çok iddialı bir görünüm var.
Çünkü ben açık konuşmak gerekirse hani derler ya otomobil dilinde kafadan Amarok'u daha çok beğeniyorum mesela. Görüntüsü beni daha çok çekiyor. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Şunu söyleyebilirim. Burada ön tarafa baktığımız zaman Ford burada garip bir donanım eksikliği yapmış. Mesela bu arabada çevre görüş sistemi eklememiş. Bu bence eksi yazacak olan şeylerden bir tanesi Ford'a. Ön farlarda mercek bulunmuyor. Burada ise hem çevre bölgesel kamera bulunuyor arkadaşlar. Hem de aynı zamanda IQ LED var. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Amarok IQ LED'i Life paketten itibaren tüm modellerde sunuyor. Çok büyük bir teknoloji. Ben gerçekten yani çok beğeniyorum. Kullanırken de sizin arabanın kullanıcıyı yani şoförü odak alıp şoförün görmediği noktalarda, ışın yetersiz olan noktalarda bölgesel olarak aydınlatma yapılabiliyor. Çünkü eski arabalarda, daha doğrusu bu arkadaşta ise şu şekilde uzunları açıp kapatabiliyor sizlere. Yani ışığın yeterli olmadığı zaman da size uzunları açıyor, sonrasında kapatıyor. Bu arkadaş ise şoförü merkeze alıyor. Tabii uzunları açıp kapatıyor yine aynı zamanda ama şoförü merkeze aldığından kaynaklı mesela sağdaki uzunu yakalayabiliyor, sol taraftakini iptal edebiliyor. Böyle de bir aynı zamanda gerçeği var bunun. Amarok da dediğim gibi IQ LED olduğundan kaynaklı Amarok bence burada 1-0 öne geçiyor. Aynı zamanda bölgesel kamera, 5 bölgesel kamera olduğundan kaynaklı Amarok burada da yine bence ön planda. Artı olarak avantaj sağlıyor bizlere. Çünkü ön kamera arkadaşlar gerçekten çok ama çok ihtiyacı olunan bir artık donanım bence araçlarda. Bundan kaynaklı bu arkadaş da var. Hemen logonun alt tarafında. Bu arkadaşta ise yok. Yıl sonunda Stormtrak veya farklı bir adla tanıtılacak olan Ranger'da 3000 motor olan araçta bu donanım gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Büyük ihtimalle olacaktır da onu söyleyebilirim. Sonrasında arabanın diğer gövdesel kısımlarına geçecek olursak Amarok'ta burada çamurluklara baktığım zaman birazcık daha kaslı bir görünüm gözü görüyoruz. Ranger'da ise kaput kısmında bir kaslı görünüm var. O yüzden birbiri çizgilerine aslında çok uzak araçlar. Arabanın arka kasa ölçüleri birbirinden farklı arkadaşlar. Bu da neden kaynaklanıyor? Kasa üstündeki plastik parçalarla alakalı. Amarok 3000 motorlu modellerinde Panamericana ve Aventura'da, evet, Panamericana ve Aventura'da LED stop imkanı sunuyor. İnanılmaz yakışıklı bir stop gerçekten. Ranger'da veya 2000 motorlu Style Plus'ta arka tarafta LED bir stop bulunmuyor arkadaşlar. Dış görüntüden bahsediyorum. Bunların bence olması gerekiyordu. Amarok'taki 3000 stopu şu an 2.0 Style Plus'ta düşünemiyorum yani. Çok çok güzel olurdu. Bence olmalıydı da açık konuşmak gerekirse. Sonrasında fark olarak ne var? Ranger standart olarak tavan çıtası sunuyor arkadaşlar. Bizlere Amarok'ta tavan çıtası bulunmuyor. Ranger'da arkada bir 230 volt elektrik var. Volkswagen'de bu ise sadece Aventura 3000 motorun en dolu paketinde sunuyor arkadaşlar. Kasa içerisinde bir 230 volt elektrik olarak. Aventura'da zaten farklılıklar var. O yüzden o Aventura kısmına çok fazla girmiyorum. Bu iki arkadaş için konuşacağım. Bu Style Plus'ta yok maalesef. Style Plus arka kasasında Line-X dediğimiz boya korumalı bir sistemle geliyor. Kasa havuzunun yerine bu ürün kullanılmış Line-X ama bu kasa havuzuyla aynı görevi görmüyor arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü Mevcut olan kasanın içerisinde sadece boya atılmış şekilde düşünün. Ranger'da ise böyle bir işlem bulunmuyor. Normal gövde rengi boyalı olarak geliyor. Ranger'da yine çok güzel bir şey yapmışlar. Ranger'da yine yan yük taşıyıcılar var arkadaşlar. Yani spanzeret atalatla çok rahat şekilde kasa içerisine sabitleyeceğimiz şekilde bize tutacaklar veriyor. Burada bu arkadaş avantajı sağlıyor gerçekten. Ranger'ın en büyük, bence en çok beğendiğim özelliklerinden birisi Apo. Arka tarafta basamak var arkadaşlar. Sağlı ve sollu yükleme alanına çıkmak için, kasaya çıkmak için basamaklar var. Bu arkadaşların hiçbirisinde bu yok. Bu da dıştan baktığımız zaman direkt gözle görebileceğimiz farklardan bir diğeri bu iki arkadaş için. Sonrasında bu arabalarda içine gelecek olursak arkadaşlar, içinde işte burada olay çok devreye giriyor. Çünkü albeni bence iç noktada bulunuyor. Bunun çok artı olduğu yerler var. Bunun farklı boyutlarda olduğu kısımlar var. Ne olacak bunlarda onları söyleyeyim sizlere. Mesela Type Plus'a girdiğiniz zaman ön tarafta, yani ön dashboard dediğimiz kısım komple deri olarak geliyor sizlere arkadaşlar. Ve bence hava menfezlerinin olduğu nokta beni daha çok çekiyor. Yani benim beğendiğim yapıya göre daha estetik duruyor bence. Ranger'da bir önceki Raptor videomuzu izleyenler bilir. Yine ona benzer bir torpidomuz var. Raptor'da Alcantara olan yerler burada arkadaşlar deri olarak geliyor. Ben bu torpidoyu aslında çok fazla beğenmiyorum. Sebebi de şu: ön tarafta deri olan kısım çok azıcık bir alan. Geri kalan plastik, sert bir plastik olarak gözüküyor. Oysa ki 2016 yılından beri Wildtrak baktığınız zaman deri torpidoyla geliyor. Neden bunda olmamış? Bence bir düşünülmeli. Bence kötü duruyor yani. Onu net olarak söyleyebilirim. Ekran olarak, hayalet ekran olarak bu arkadaşın ekranı daha büyük. Bu arkadaştaki ekran biraz daha Amarok'a göre daha ufak arkadaşlar. Direksiyon simidi olarak ben Ford'un direksiyon simidini daha çok beğenenlerdenim ama kullanış olarak, yani butonların kullanışı olarak Amarok'un direksiyon kumandaları benim için daha kullanışlı olarak görüyorum ben. Orta üniteye gelecek olursak herkesin beğendiği şey şu. Amarok'ta 12 inçlik bir ekran bulunuyor arkadaşlar. 12 inçlik ekran tabii ki baktığınız zaman kocaman bir ekran oluyor burada. Yalnız benim dezavantaj olarak gördüğüm kısım şu. Klima ünitesi de dijitalde. Tabii ki günümüzde artık yani yıl 2023, gün geçtikçe dijitale doğru ilerliyoruz tabii ki de. Ama bence bunun bir arazi aracında, bir outdoor aracında bence olmamalı. Bunun en azından manuel olması gerekiyor. O yüzden yani burada bir 12 inçlik ekran var. Burada yaklaşık 10 inçlik bir ekran var arkadaşlar. Alt tarafında hemen klima ünitesinin tuşlu olarak kullanmanız gereken bir kısım var. Burada olay şu. Dijital olarak kullanamıyor musun? Evet, bunu dijital olarak da kullanabiliyorsun ama manuel olarak da kullanabiliyorsun. Bence bu Ranger burada çok güzel bir avantaj sağlamış. Aynı zamanda orta göğüsten ileri doğru ilerliyorum. Orta taraftaki vitesin olduğu alanı Ford'un daha çok beğeniyorum. Neden? Daha çok saklama gözü var. İki tane bardaklığın arkasında oluşan araç modlarına geçiş olan ve dört çeker çevirme pozisyonu dediğimiz monoped'in bence daha sağlıklı çalıştığını düşünüyorum. Amarok'ta çünkü orada tabii ki bu arabalarda artık şunu da belirtmek isterim. Elektronik el freni var arkadaşlar. Auto hold ikisinde de var zaten bu arabaların. Yalnız Amarok'un araç 4 çekere çevirme pozisyonu, daha doğrusu anahtar olarak adlandırılıyor zaten bunlar. 4 çeker, 2 çeker, 4A low olarak çevirmenize sarıyor. Buradaki butonun üzerinde aynı zamanda çevirme butonu bulunuyor. Çevirme butonuyla beraber aracın sürüş modlarını da değiştirebiliyorsunuz. 4 çekiş özelliklerini de düğmeyle basabiliyorsunuz bu butonun üzerinde. O yüzden çok böyle derli toplu duruyor.
Amarok'ta ise sürüş modlarına yine ekrandan girmeniz gerekiyor. Sürekli bir ekranda oynamanız gerekiyor açıkçası. Ben Amarok'ta bunu dezavantaj olarak görüyorum. Net olarak söyleyebilirim. Sonrasında gelecek olursak her ikisinin de torpido yapısı birbirinden farklı ama saklama gözleri torpidodaki hem üstte hem altta iki ayrı pozisyon var. Amarok'un torpidosu daha güzel. Bu kesin yani. Bunu ben daha görmedim. Ranger'ın torpidosunu daha çok beğenen biri. Amarok'un torpido yapısı daha güzel ve paketler arasında torpidoda tasarım farklılıkları da sunuyor. Mesela en çok beğendiğim torpido yapısı Panamericano'da. Ben mesela gerçekten bir gündelik Amarok kullanıcısı olacak olsam buradan <laughs> Amarok günlük Amarok kullanmak isteğim ortaya çıktı galiba. Panamericana kesinlikle alırım. Panamericana'da çünkü ön taraftaki torpido siyah deri ve karbon tasarım var. Bu benim çok dikkatimi çekmişti. Çok güzel gerçekten. Bunu da zaten tek model olduğu için farklı bir şey söyleyemiyorum şu an sizlere. Her ikisinin de arka tarafta baktığımız zaman özellikleri olarak koltuk yanaşma mesafeleri aynı zaten. Koltuklar da aynı olduğundan kaynaklı arkadaşlar. Burada komple deri bir koltuk. Burada yan tarafları deri, orta taraflarında kumaş kısımlar var. Yani şık gözüküyor mu? Evet, şık gözüküyor. Yalnız 3000 motorlarda komple deri olan kısımlar var. Style Plus'ta. Style Plus normalde 20 inç jantla geliyor arkadaşlar. Aventura ile aynı jant kullanıyor. Bu arkadaş ise Wildtrak ise 18 jantla geliyor. 18 jantla geliyor. 255 65 18 bunun standart ebatı. 255 55 20 ya da 45-20 idi. Tam olarak hatırlamıyorum. Buna bir bakıp Apo zaten aşağıya yazacaktır bunu size. Bu farklılıkları oluyor. Gelelim burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ya da arkadaşlarım bana soru sorular. Cihan, iki arabadan da alma ihtimalim var. Hangisini alayım? Burada çok şeffaf olacağım. Net olarak söyleyeyim yani. Görüntü olarak ben Amarok'u daha çok beğeniyorum. Neden? Bence ön yapısı beni çok cezbediyor. Yani bir de biz burada bir black line işlemi yaptık bu arabada. Ben ön tarafından bakışını daha çok beğeniyorum. O yüzden mesela eğer ki size arabayı yükseltip sadece dodik takıp sivri kapak takıp yoluma devam ederim diyen kısımdansanız bence Amarok almalısınız. Bunu net olarak söyleyebilirim. Ama tekrar videonun başında da demiştim. Ben arabayla oynamayı seviyorum. Daha çok ekipmanın daha çok ihtiyacım olacağını düşünüyorum derseniz burada da gerçekten çok yakışıklı bir araba var. Yaptığınız zaman müthiş bir araba oluyor. O yüzden bu tarz düşünenleri de Wildtrak'ı öneririm arkadaşlar. İkisinin de sürüşünde herhangi bir farklılık yok. Hiçbir şekilde bunu ben size net olarak söyleyeyim. İkisi de çok keyifli arabalar. İkisinde de teknolojik olarak baktığınız zaman adaptif cruise kontrolünden tutun, şerit takip sistemine, ön taraftaki takipleme sistemine, kamera sistemine, bölgesel kamerayı da bahsetmiyorum. Normal kamera, arka bagaj, geri kamera sistemine her şey çok dört dörtlük çalışıyor. Çok teknolojik arabalar. Çok arkadaşım yine aynı zamanda bana şu soruyu sormuştu. Burada da bunu da açıklamak istiyorum. Raptor mı, Amarok mu, Ranger mı? Arkadaşlar Raptor'ın bu iki arabayla alakası daha yok. Raptor yine hala hazırda şu an Türkiye'deki en iyi kamyonet yine. Yalnız tekrar söylüyorum, Raptor iyi ama normal yolda Raptor kullanıyorsunuz hiçbir avantajını göremezsiniz bunun. O yüzden normal yolda kullanıyorsanız ben Wildtrak veya Amarok tercih ederim. Burada bahsettiğim özellikleri kıstas alarak. Bence her ikisi de çok güzel arabalar. Keyifle kullanacağınızı düşünüyorum. İhtiyacınız olan bir bilgi veya sormak istediğiniz bir soru varsa da zaten yine bahsettiğim şekilde videonun altındaki yorumlar kısmından bizlere sorun.
Biz de olabildiğince şeffaf bir şekilde açıklamaya çalışalım. Her iki arabada da çok güzel renkler var. Ben bu arada bunu da değinmeden geçemeyeceğim. Burada çok estetik bir rengi seçtim. Zaten bu arabanın da aynı zamanda bir tanıtım videosu gelir. Değil mi Apo? Buna bir video yaparız. Evet, onayımızı aldık. Wildtrak'de bir yaptığımız aksesuarlarla beraber güzel bir tanıtım videosu çekeceğiz. Burada gerçekten çok güzel bir Lux Yellow diye geçiyor. Güzel bir sarı rengimiz var. Burada da parlak mavi adında geçiyor ama bence biraz daha böyle parlament mavisine yakın bir renk ama katalogda parlak mavi olarak geçiyor. O yüzden iki rengi de seçtim. Bir fanatik Galatasaraylı olarak sarı lacivert arabalarım var ama yapacak bir şey yok. Rengin her güzelini seviyoruz biz açıkçası. Üçüncüde de kırmızı bir Raptor alırsak tadından yenmez. Öyle söyleyeyim sizlere. Her neyse arkadaşlar, ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü anlatsam sabaha kadar anlatırım. O kadar çok özellik var ki bu arabalarda. Şimdi videoyu benlik olan kısmını kapatacağız. Abdullah sizlere çok güzel şekilde videolar çekti. Bunları göreceğiz. Bir sonraki projede tekrar burada beraber olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.